Görüntü. Evet. Artık havaalanı grup görsün.
Şşt, hemşerim. Şöyle biraz geri dur.
Ehl-i Beyt yolunda, Hazreti Hüseyin'in yolunda.
Tekbir!
Yolları.
Allahu Ekber!
Evet. Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber. Evet. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah. Haydi bu disiplinle işimize bakacağız. Yolumuz Allah'ın Resulü'nün yolu. Yolumuz Kabe. Bundan daha büyük bir yolculuk var mı? Biz Kabe'ye gidiyoruz. Biz Efendimiz'e gidiyoruz. Biz Peygamber Efendimiz'e gidiyoruz. Alemlerin Efendisi'ne gidiyoruz. Ne beyitler yazıldı, ne şiirler okundu, ne ilahiler söylendi onun için. Sen olmasaydın on sekiz bin alemi yaratmazdım dedi Cenab-ı Allah. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Ya Muaz, Yemen'e gönderiyorum seni, valisin. Bir gün Medine'ye gelip de beni burada bulamazsan ey Muaz, mezarımı ziyaret et.
Orada arkada dur eyleyim mi?
Çünkü benim mezarımı ziyaret eden benim sağlığımda ziyaret etmiş gibi olur. Bizler de Peygamber Efendimizin bu çağrısına uyuyoruz. Efendimizin yanına gidiyoruz. İnşallah kabri şeriflerini ziyaret edeceğiz. Medine'nin o gül kokusunu alacağız. Uhud'da Hamza'yı alacağız. Mus'ab'ı alacağız. Hendek'te sabrı öğreneceğiz. Kuba'da takvayı, Kıbleteyn'de Allah'ın emrinin nere olduğunu, Allah neyi emrederse biz o tarafa dönmeyi öğreneceğiz. İnşallah oradan Mekke'ye geçeceğiz. Mekke'de bir ölü gibi olacağız. Bize helal olan şeyler haram olacak. Bize koku sürmek helal ama ihramdayken haram. Hanımımızın elinde tutmak, yanında yürümek, ona yaklaşmak helal. Ama ihramdayken haram. İşte bir ölü gibi, tebeşirin üzerindeki ölü gibi sağa dön, sola dön. Yıkayıcı ne tarafa döndürürse ölü o tarafa döner.
Gel Ayşe abla.
Ölü itiraz etmez. Ölü konuşmaz. Ölü sabırlıdır. Ölü Rabbine doğru gidendir. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, ey benim ümmetim, ölmezden önce ölün. Hesaba çekilmezden önce kendinizi hesaba çekin. Yoksa Allah'ın öbür dünyadaki hesabı çetindir. Sizi tepeden tırnağa hesaba çeker. Size Ne yapıp ettiğinizin hepsini sorarsa eyvah ki halimize. Evet. Görgel Grubu olarak inşallah on bir Aralık Umresi için yola çıkmak üzereyiz. Eğer beni dinlerseniz ben keramet ehli değilim. Ben bir kulum. Ben bir insanım. Ama Efendimiz buyurdu ki başımıza burnu kırık bir zenci dahi imam olarak atansa kim onu dinlerse rahmeti elde eder, bereketi elde eder, Allah'ın affına mazhar olur. Kendi başımıza hareket ettiğimiz zaman sadece gidip gelmiş oluruz. Ne diyor Hazreti Mevlana? Kim olursan ol, gel. Bin kere tövbe etsen yine gel. Bin kere tövbeni bozsan yine gel. Bu kapı umutsuzluk kapısı değil. Bu kapı rahmet kapısıdır. Ama bundan sonra ne diyor Mevlana? Cancağızım, geldiğin gibi